Büyük tatlı kalabalık. Sonsuz tekrarlarla tanışmak istiyorum seninle Tanrım. Sakınmayacağım kendimi ışığından. Unutulmuş bozkırlar gibi içimdeki aynaları senin göğüne açtım. Tabiatında ayetler vardı, biliyorum. Meryem de bir çocuktu ve kuşlara baktı. Şam en nesim. Rüzgarı içine çek. Yoruldum. Peygamberin içine çektiği rüzgarda soluklanmak isterim. Ne oldu küçük kuşa diye sordu tesellinin ve kuşu ölen üzgün çocukların peygamberi. Biliyorum, bir vahiy gibi ağır ve yavaş nasıl ölünür? Annemin son ve sonsuz nefesinde Şam en nesim. Soluklanmak isterdim. Beni de teselliye gelecek misin? Sonsuz tekrarlarla tanışalım. Suave turba magma. Tatlı büyük kalabalık. O kalabalıktan yalnızca biriyim. Bazen kendi varlığından gizli hazlar alan, yaratmak sana elbet yorgunluk vermedi ama, bazen de yaratılmaktan yorulan, o büyük, o tatlı kalabalıktan yalnızca biri. Senin yanılmaz bakışınla onlara baktığımı sandım. Sonsuzluğun bakış açısından küçümseme bilmez bir merhametle bir anda hepsinin adını hatırlamanın kucak dolu içtenliğiyle, hasetsiz yenilgilerin ve umutsuz başlangıçların arasından yüzlerine baktım, aralarında kaldım. Önce bakışımı verdim onlara, sonra yüzümü, sonra adımı. Tanışalım, sonsuz tekrarlarla değiştir adımı. Her tanışmamızdan yeni bir isimle döneyim, büyük tatlı kalabalığının arasına. Madem senindir bu kalabalık, döneyim kalabalığından başka olmasın emelim. Ama yardımın gerek. Hakikat günlerine yetişemeyeceğinin büyük telaşıyla göğsü tıkanan topal bir nebi gibiyim.